Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Psikoloji Dersi birinci ünite ders özetiyle başlıyoruz. İlk ünitenin konusu psikolojinin konusu ve tarihsel süreci. Alt başlıkta psikolojinin tanımı ve amaçlarına bakacağız. Psikoloji, özünde insanın doğasını tanımlamaya ve açıklamaya dönük bir çaba olarak karşımıza çıkar. Psikoloji bilimi, insanların davranışlarının ve zihinsel süreçlerinin bilimsel yöntemler kullanılarak incelenmesi olarak tanımlanmaktadır. Bu incelemenin amacı davranışları, zihinsel süreçleri ve bunları etkileyen veya bunlardan etkilenen etmenleri tanımlamak, nasıl oluşa geldiğini ortaya koymak ve nedenlerini açıklamaktır. Psikoloji, insanların davranışlarını ve bu davranışları belirleyen zihinsel süreçler üzerinde çalışmakla birlikte bu tür sorulara cevap ararken bilimsel yöntemi temele almaktadır. Psikoloji biliminin amaçlarını tanımlamak, açıklamak, tahmin etmek ve düzenlemek şeklinde sıralayabiliriz. E, bu dört amacı mutlaka bilelim. Açılımına baktığımızda tanımlamak kavramı psikolojinin ilk amacıdır. Dikkatli ve sistemli gözlemler yaparak davranış ya da sürecin ne olduğunu, ne şekilde ortaya çıktığını tanımlamak üzere veri toplama sürecidir. Açıklamak, tanımlanan davranış ve süreçlerin nedenlerini veya nelerden etkilenerek ortaya çıktığını açıklama çabasına girmeyi tanımlar. Bu gözlemleri birbirine bağlayan, ortaya çıkmalarını sağlayan nedenler, ilkeler, yapıları keşfetmek, açıklamak üzere teoriler ve modeller ortaya konulması amaçlanır. Tahmin etmek amacına baktığımızda psikoloji için tahmin, davranışların hangi şartlarda ve biçimlerde ne şekilde ortaya çıkacağını tanımlayan bildirimlerdir. Son amaç olan düzenlemek e, terimine baktığımızda davranışı başlatmak, sürekliliğini sağlamak, durdurmak, yapısını veya şiddetini etkilemek, oluş sıklığını belirlemektir. Psikoloji biliminin alt alanlarına baktığımız zaman ilk olarak gelişim psikolojisine bakacağız. İnsanların yaşamları boyunca bilişsel, duygusal ve sosyal olarak nasıl değişim gösterdiklerini tanımlamak ve neden böyle olduğunu açıklamak amacını taşımaktadır. Örneğin küçük çocukların yapamadığı şeyleri büyük çocukların nasıl yapabildiklerini açıklamak, gelişim psikolojisinin konu alanına girmektedir. Bilişsel psikolojiye baktığımızda dil, hafıza, öğrenme, duyum ve algı, motivasyon gibi belirli süreç ve işlevleri inceler ve insan zihninin temel özelliklerini tanımlama ve açıklama amacını taşır. Örneğin bir metni nasıl daha iyi aklınızda tutabileceğinizle ilgili cevaplar bu alanda yürütülen araştırmalar vasıtasıyla ortaya konulabilmektedir.
Diğer bir alt alana baktığımızda sosyal psikoloji. Sosyal psikoloji, insanların tavır ve davranışlarını belirleyen sosyal etmenleri ve insanların küçük gruplar içerisindeki davranışlarını ve etkileşimlerini tanımlamak ve açıklamak amacını taşımaktadır. Bir futbol takımına neden, nasıl yürekten bağlı olunabildiği, bu aidiyetin bireyin diğer davranışları üzerindeki etkileri, saldırgan ya da fedakarca davranışların nedenleri ve etkileri sosyal psikolojinin çalışma alanına girmektedir. Endüstri ve örgüt psikolojisine baktığımızda bireylerin çalışma ortamları içerisindeki davranışları, bunları etkileyen etmenler, daha sağlıklı ve mutlu çalışabilmek için yapılabilecek kurumsal düzenlemeler ile ilgilenmektedir. Endüstri psikologları, iş yerlerinde çalışan bireylerin streslerinin nasıl azaltılabileceği, bir işe en uygun personelin nasıl seçilebileceği gibi konularda çalışmalar yürütürler. Klinik psikolojiye baktığımızda psikolojik kökenli sorunları olan bireylerin bu sorunlarının çözümünde yardımcı olmak amacını taşımaktadır. Aynı zamanda bu davranışların nedenleri, çözümleri ve ne tür teknikler kullanılarak ele alınabileceği ile ilgili araştırmalar yürütür. Gündelik hayatta psikoloji denildiği zaman ilk akla gelen alan olmakla birlikte psikolojinin uygulamalı alanlarından birisidir klinik psikoloji. Bu temel alt alanların dışında bir ya da birkaç alanın kesişimlerinden ortaya çıkan ve insan davranışının çeşitli boyun, boyun, boyutlarını irdeleyen nöropsikoloji, trafik psikolojisi, okul psikolojisi, spor psikolojisi, eğitim psikolojisi, sağlık psikolojisi gibi alt alanlarda bulunmaktadır. Ülkemizde psikoloji eğitimi, psikolojide uzmanlaşma ve benzer meslek grupları. Türkiye'de psikoloji eğitimi bin dokuz yüz on beş yılında Darülfünun çatısı altında verilen psikofizyoloji gibi derslerle başlamıştır. Daha sonra bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Şekip Tunç'un Türkiye'ye gelmesiyle yine Darülfünun çatısı altında umumi psikoloji kürsüsü açılmış olduğu bilinmektedir. Psikiyatri ile psikoloji birbirinden bütünüyle farklı alanlardır. Psikologlar normal insan davranışlarıyla ilgilenirler. Psikoloji lisans eğitimi alındıktan sonra en az yüksek lisans derecesi alarak yetişmiş klinik psikologlar normal insan davranışlarıyla olduğu kadar normal dışı davranışlarla da ilgilenirler ve ilaç dışı tedavi yöntemlerini kullanabilirler. Psikiyatristler ise organik kökenli normal dışı davranışların tanı ve tedavisinde uzmanlaşmışlardır. Psikiyatristlik ülkemizde altı yıl olan tıp eğitimini tamamlayarak hekim olduktan sonra psikiyatri alanında uzmanlık eğitimi alınması şartıyla yürütülebilen bir meslek alanıdır. Psikiyatristler tıp eğitimi aldıkları ve organik kökenli rahatsızlıklarla ilgilendikleri için ilaçla tedavi yürütebilirler.
Terapist olmak ise psikolog ve psikiyatrist olduktan sonra belirli bir terapi eğitimi almak ve gereklerini yerine getirmek ile mümkündür. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik eğitimi ise eğitim fakülteleri çatısı altında verilmekte ve dört yıllık lisans eğitimi sonrası psikolojik danışman unvanıyla mezun olunmaktadır. Psikolojik danışmanlar tanı gerektirmeyen psikolojik sorunlara danışmanlık yaparlar veya mesleki danışmanlık, özel eğitim gibi alanlarda çalışırlar. Örneğin okul rehberlik servislerinde sunulan pek çok hizmet psikolojik danışmanlık ve rehberlik uygulamaları için yerinde bir örnek olacaktır. Geçmişten bugüne psikoloji biliminin öyküsü. Psikolojinin bir bilim olarak tarihi bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Wilhelm Wundt tarafından Almanya'nın Leipzig şehrinde kurulan psikoloji laboratuvarı ile başlatılır. Psikolojinin kuruluşu ve Wilhelm Wundt. Wundt, resmi akademik bir disiplin olarak psikoloji biliminin kurucusudur. Daha sonra dünyanın çeşitli yerlerinde benzerleri kurulacak ilk psikoloji laboratuvarını kurmuş, ilk dergiyi yönetmiş ve deneysel psikolojiyi bir bilim dalı olarak başlatmıştır. Wundt tarafından incelenen duyumlar, algı, dikkat, heyecanlar gibi konular hala psikoloji biliminin temel çalışma alanlarını oluşturmaktadır. Wundt bunların yanı sıra psikofizyo-, psikofizyoloji ve insan bilincinin içe bakış yöntemiyle incelenmesi ile de ilgilenmiştir. Wundt'u mutlaka bilelim arkadaşlar. Çıkma olasılığı yüksek. Hermann Ebbinghaus. Ebbinghaus, öğrenme ve hafıza konularını deneysel olarak inceleyen ilk psikologtur. Bu araştırmalarının bir sonucu olarak bin sekiz yüz seksen beş yılında yayınlanan Bellek Üzerine isimli kitabı psikolojiye yeni bir alan ve yeni ufuklar açmıştır. Yapısalcılık ve Edward Titchener. Yapısalcılık yaklaşımı, akıl ve davranışın yapısının incelenmesi, insanın bütün zihinsel tecrübelerinin basit unsurlar veya olayların birleşimi olarak alınabileceği fikriyle özetlenebilir. Titchener'a göre psikolojinin asıl görevi basit bilinçli deneyimlerin yapısını keşfetmek veya bir diğer ifadeyle bilinci kendini oluşturan ayrı parçalara analiz ederek bilinci tanımlamaktır. İşlev, işlevselcilik ve William James. İşlevselcilik daha öncekilerden farklı olarak zihin ne yapar veya zihin nasıl çalışır sorusunu incelemeyi önemli bulmuştur. Bu yaklaşım zihnin işlevleriyle veya organizmanın içinde bulunduğu çevreye uyum sağlamasıyla ilgilenmiştir. İşlevselciler zihni bir süreçler kümesi veya gerçek dünyada pratik sonuçlara neden olan işlevleri açısından araştırmışlardır. Bu yaklaşım işlevselliğe verdiği önem ve teknik olarak testler gibi yolların da kullanabilmesine izin vererek uygulamalı psikolojinin doğmasına neden olmuştur.
Uygulamalı psikoloji Hall, Cattell, Scott gibi isimler tarafından geliştirilmiştir. Uygulamalı psikoloji çalışmaları gündelik hayatta kullanılan zihinsel ve duygusal işlevlerin testler ve gereçler yoluyla incelenmesine önem vermiştir. Davranışçılık ve John Watson. Watson tarafından ortaya atılan davranışçılık görüşü, psikolojinin yeni bir bilim dalı olarak felsefeden miras kalan bilinç, ruh gibi kavramlardan uzaklaşıp, nesnel ve somut olarak incelenebilir özellikler üzerinde çalışması gerektiğini söylemiştir. Onlara göre incelenmesi gereken gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlardır. Watson'a göre insan dünyaya yalnızca basit reflekslerle donanmış olarak gelmekte ve tüm özelliklerini yaşadığı çevre içinde temel refleksleri üzerine inşa olan öğrenilmiş davranışlar ile, yani klasik koşullanma ile edinmektedir. İkinci kuşak davranışçılık ya da dev, yeni davranışçılık bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz altmış yılları arasında Tolman, Guthrie, Hull ve Skinner'ın çalışmalarıyla sürmüştür. Yeni davranışçılık, psikolojinin özünün öğrenme çalışmaları olduğunu, karmaşık görünen bütün davranışların aynı temel öğrenme yasalarıyla açıklanabileceğini, karmaşık görünen davranışların operasyonel yani işlemsel tarifleri yapılarak üzerinde çalışılabilir davranışlar halinde ele alınabileceğini söylemekteydi. Operant edimsel koşullanma, pekiştirme, amaçlı davranış, tek denemede öğrenme gibi kavramlar ve ilkeler yeni davranışçılar tarafından ortaya konulmuştur. Üçüncü kuşak davranışçılık ya da sosyal davranışçılık bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Bandura ve Rotter gibi isimlerle sürmüştür. Bandura, gözlem yoluyla ve model alarak öğrenme gibi yeni öğrenme biçimlerini ortaya koymuş, davranışçı yaklaşıma sosyal bir boyut katmıştır. Ancak bin dokuz yüz seksenlerde kendini düzenleme gibi yeni kavramlar tanımlayarak sosyal bilişsel bir görüşe ulaşmıştır. Gestalt ekolü. Gestalt psikolojisi bin dokuz yüzlü yılların başında Almanya'da Max Wertheimer, Kurt Koffka ve Wolfgang Köhler tarafından oluşturulmuştur. Gestalt sözcüğü Almanca bütün, biçim gibi anlamlara gelmektedir. Onlara göre yaşantı öğelerine bölünemez, yaşantıyı incelerken öğelerin ilişkileri ve etkileşimleri dikkate alınmalıdır. Yaşantılarımız örüntüler ve örgütlenmiş yapılardan oluşmaktadır. Bu ekolün anlayışını tanımlayan önemli bir ilke, bütün parçalarının toplamından fazla ve farklıdır ifadesidir. Örneğin bir müzik parçası dinlediğimizde tek tek notaları değil, bütün bir melodiyi algılarız.
Psikanaliz ve Sigmund Freud. Bir bilim olarak psikolojinin yeni kurulmaya başladığı yıllarda aslında bir nörolog olan Freud, klinik çalışmaları sonucunda psikanaliz adı verilen bir tedavi tekniği geliştirmiştir. Freud, insanın farkında olmadığı ve aslında davranışlarını yönlendiren bir bilinçaltının olduğunu söyleyerek insanların yalnızca akıl ve mantıktan oluşmadığının altını çizmiştir. Hümanistik psikoloji. Hümanistik yaklaşıma göre insanlar kendi varoluşlarının bilincinde olan, doğal olarak iyiye yönelen ve seçim yeteneğine sahip varlıklardır. İnsanın hedefi kendi potansiyelini gerçekleştirmek olmalı, bunu sağlamak için ise insan doğasının bütünlüğüne inanılarak özgür irade, spontanlık ve bireyin yaratıcı gücünü geliştirmek üzere çalışılmalıdır. Bu yaklaşımın gelişmesinde Maslow tarafından ortaya atılan kendini gerçekleştirme kuramının ve Rogers'ın çalışmalarının rolü büyüktür. Rogers aynı zamanda danışan merkezli tedavi denilen psikoterapi yaklaşımını da ortaya atmıştır. Bilişsel yaklaşım. Bilişselcilere göre esasen düşünme, hatırlama, anlama, problem çözme, hafıza gibi zihinsel süreçlerin incelenmesi gerekmektedir. Bilişsel yaklaşım, insan zihnini modelleme ihtiyacı duymuş ve yirminci yüzyıl için çok uygun olan bilgisayar metaforunu kullanmıştır. Bilişsel hareketin Miller ve Neisser tarafından başlatıldığı kabul edilse bile önceki yaklaşımlardan biraz daha farklı olarak pek çok araştırmacı tarafından hep birlikte geliştirilip evrilmiştir. Evrimsel psikoloji. Evrimsel psikoloji bazı davranışların kökenlerini araştırarak bunların evrim sürecinde ne gibi uyumsal üstünlükler sağlamış olabileceğini incelemektedir. Bunu yaparken tarih, evrimsel biyoloji ve antropolojik verilerden yararlanır. Bu yaklaşım ile yardım etme, eş seçme, kıskançlık, ebeveyn tutumları gibi çok çeşitli davranışlar incelenmiş ve ilginç bakış açıları ve kuramlar ortaya konulmuştur. Evet arkadaşlar, psikoloji dersinin ilk ünitesinin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.